iki bin yirmi beşe girerken Türkiye ekonomisinin ajandasında tek bir cümle öne çıkıyordu: Enflasyonla mücadele.
Net bir şekilde enflasyon düşüyor. Düşmeye de devam edecek.
Takvimler bir Ocak iki bin yirmi beşi gösterdiğinde tüketici fiyatları yıllık bazda yüzde kırk ikinin üzerinde bir seviyedeydi. Ancak beklentiler yüksek, temkin büyüktü. İlk adım parasal cephede atıldı. Sıkı para politikası kararlılıkla sürdürüldü. Ardından mali disiplin devreye girdi. Fiyatlama davranışları yakından izlendi. Etiketler tek tek kontrol edildi, stokçuluk ve fahiş fiyat uygulamalarına karşı cezalar devreye alındı.
Esnaf olarak sizler bir taraftan, devlet olarak bizler diğer taraftan beraberce çalışarak inşallah fırsatçılara nefes aldırmayacağız.
Mart ve Nisan ayları baz etkisinin sınırlı kaldığı, fiyat geçişkenliğinin sürdüğü aylar olarak kayda geçti. Gıda ve hizmet grubu manşet enflasyonu yukarıda tutan ana kalemlerdi. Özellikle kiralar enflasyonla mücadelenin en zorlu başlıklarından biri oldu.
Burada enflasyonu nispeten yüksek e, tutan faktörlerden bir tanesi hizmet enflasyonu. Hizmet enflasyonunda tabii kira ön plana çıkıyor. Hı. Temmuz'dan itibaren burada bir normalleşme olacak. Eğitimde de benzer bir şekilde.
Derken yılın seyrini etkileyen doğal bir kırılma noktası yaşandı. İlkbahar aylarında meydana gelen don afeti tarımsal üretimi vurdu. Fiyatlar hızlanma eğilimine girdi. Önlemler hemen devreye alındı. Yaz aylarıyla birlikte tablo kademeli olarak değişti. Sıkı para politikası etkisini daha net göstermeye başladı. Talep baskısı azaldı, kur geçişkenliği sınırlı kaldı. Enflasyon artış hızı yavaşladı. Aylık oranlar gerilerken yıllık enflasyon da daha hızlı, aşağı yönlü bir patikaya girdi. Sonbaharsa dezenflasyon sürecinin daha görünür olduğu dönem oldu.
Enflasyon düşüyor. Detaylara girmeyeceğim ama iki bin yirmi ikide yüzde altmış dört civarıydı. iki bin yirmi üçte yüzde altmış dört altmış beş civarı orada bitirdik. Geçen sene yüzde kırk dörde, bu sene işte Kasım ayı itibariyle yüzde otuz bir civarına indik. Bu seneyi muhtemelen bu civarda bitireceğiz.
iki bin yirmi beş yılı dünya ekonomisi için temkinli adımların yılı oldu. Küresel büyüme ivmesi zayıfladı. Özellikle tarife savaşlarının gölgesinde tüketim ve yatırımlar baskı altında kaldı. Ancak küresel ekonomi yavaşlarken Türkiye bu tabloda farklı bir hikaye yazdı.
Yılın ilk çeyreğinde Türkiye ekonomisi yüzde iki büyüme gösterdi. Küresel talepteki zayıflığa rağmen iç talep ve hizmetler sektörü ekonomiyi ayakta tuttu. Dünya ekonomisi frene basarken Türkiye kontrollü ama kararlı şekilde yoluna devam etti. Yılın ikinci çeyreğinde ise beklentilerin üzerinde yıllık bazda yüzde dört virgül sekiz büyüdü. Böylece aralıksız büyüme serisi yirminci çeyreğe taşınmış oldu.
Uygulamaya koyduğumuz program sayesinde yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve büyüme göstergelerinde olumlu sonuçlar aldık.
Üçüncü çeyrek, Türkiye'nin küresel ayrışmasının netleştiği dönem oldu. Avrupa ekonomilerinin durağanlaştığı, küresel ticaretin ivme kaybettiği bir dönemde turizm, savunma sanayi ve hizmetler sektörü Türkiye'yi öne taşıdı.
Türkiye ekonomisi üçüncü çeyrekte yıllık bazda yüzde üç virgül yedi büyüyerek istikrarlı seyrini korumuştur. Bu oranla O E C D ülkeleri arasında dördüncü olduk. G yirmi ülkeleri arasında da beşinci sırada yer aldık.
Güneşin altın ışıklarıyla parlayan sahilleri, dört mevsimi bir arada yaşatan iklimi. Türkiye, eşsiz doğası ve tarihiyle turizmde iki bin yirmi beşte de dünyanın gözbebeği olmaya devam etti. Yıla umutla giren turizm sektörü her ay yeni bir başarıyı hanesine yazdı. Kıtaların kesiştiği bu topraklar yeniden dünyanın buluşma noktası haline geldi. Ocaktan itibaren yükselen ziyaretçi trafiği yaz aylarında doruğa çıktı. Avrupa'dan Asya'ya uzanan geniş bir coğrafyadan gelen misafirlerle Türkiye, yılın ilk on ayında elli milyonun üzerinde ziyaretçiyi ağırladı.
Bu rakam bir önceki senenin aynı dönemine göre yüzde bir virgül altı büyüme anlamına geliyor. Turizm gelirinde de geçen seneye kıyasla iyi bir yerdeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylediği gibi gelir cephesinde de iki bin yirmi beş bir eşik yılı olarak kayda geçti. Kişi başı harcamalar arttı. Gastronomi, sağlık, kültür ve şehir turizmi bu yükselişin lokomotifi oldu.
Kişi başı ortalama harcama yüz üç dolar seviyesine çıkarken turizm gelirlerimiz yılın üçüncü çeyreği itibarıyla elli milyar dolar seviyesini aşmıştır.
Sezon uzadı, turizm dört mevsime ve seksen bir ile yayıldı. Antalya'dan İstanbul'a, Kapadokya'dan Ege kıyılarına uzanan rota yıl boyunca canlı kaldı. iki bin yirmi beş yılı Türkiye'nin denizlerdeki enerji yolculuğunda sürekliliğin ve kararlılığın yılı oldu. Karadeniz'in derinliklerinde görev yapan Abdülhamit Han sondaj gemisi, Mavi Vatan'daki görevinde bir yılı geride bırakarak enerji tarihinde özel bir sayfa açtı.
Şu ana kadar Akdeniz'de üç tane derin deniz sondajı yaptı. İnşallah şimdi Karadeniz'de bu faaliyetlerine devam edecek.
yedinci nesil teknolojiyle donatılan ve üç bin altı yüz elli metre su derinliğinde on iki bin yüz yirmi metreye kadar sondaj yapabilen Abdülhamit Han, iki bin yirmi beş boyunca Türkiye'nin en stratejik enerji araçlarından biri olarak sahadaydı. Her metre derinlik, enerjide dışa bağımlılığı azaltma hedefinin güçlü bir adımı oldu.
Karadeniz'de geçen bir yıl içinde Amasra dörtten Türkali sahalarına, Göktepe üçe uzanan altı ayrı sondaj, Türkiye'nin hidrokarbon arama kapasitesinin geldiği noktayı ortaya koydu. Müjde ise on yedi Mayıs iki bin yirmi beşte geldi.
üç bin beş yüz metre derinlikte tamamlanan Göktepe üç kuyusundan müjdeli bir haber aldık. Sahada yetmiş beş milyar metreküplük yeni doğalgaz keşfi yaptık. Ekonomik değeri ise otuz milyar dolardır.
Küresel ölçekte enerji fiyatlarının dalgalandığı, arz güvenliğinin yeniden tanımlandığı bir dönemde gelen bu keşif, Türkiye'ye stratejik manevra alanı kazandırdı. iki bin yirmi beş boyunca Abdülhamit Han yalnızca bir gemi değil, enerji egemenliğinin denizdeki simgesi oldu. iki bin yirmi beş, politika faizinin yüzde kırk yedi virgül beş seviyesinde durduğu bir zeminde başladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın ilk ayından itibaren temkinli söylemini korudu. Her toplantı metni piyasalara verilen aynı vurguyla şekillendi.
Hem kısa dönem göstergeler hem de orta vadeli görünüm bize dezenflasyonun sürdüğünü ve süreceğini gösteriyor. Bu düşüşün kalıcılığını sağlamak için sıkı para politikası duruşumuzu sürdüreceğiz.
yirmi üç Ocak'ta Merkez Bankası ilk hamlesini yaptı ve politika faizini yüzde kırk beşe çekti. Bu adım aceleci bir gevşeme değil, ölçülü ve kontrollü bir ayarlama olarak okundu. Takvimler altı Mart'ı gösterdiğinde faiz yüzde kırk iki virgül beşe indirildi. Ancak Mart ayı sayılardan çok siyasi iklimle hatırlandı. İç politikada yaşanan gelişmeler piyasalarda kırılganlığı artırdı. Kurda oynaklık yükseldi, risk algısı güçlendi. Bu süreçte Merkez Bankası soğukkanlılığını korudu. Paniğe kapılmadı, aceleci adımlar atmadı. Önce riskleri ölçtü, fiyatlamaları izledi, beklentileri tarttı. Faiz indirimi daha yüksek sesle sorgulandı. Erken mi sorusu öne çıktı. Yanıt on yedi Nisan'daki Para Politikası Kurulu toplantısında geldi. Merkez Bankası faizi yüzde kırk altıya yükseltti. Bir sonraki toplantıda ise sabit tuttu.
Son dönemde uyguladığımız politikalarla enflasyon görünümünde ciddi bir bozulma yaşanmasının önüne geçtik. Diğer taraftan belirsizliklerin geçmiş döneme göre daha yüksek olduğunu da göz önünde bulundurarak ihtiyatlı ve sıkı para politikası duruşumuzdan taviz vermeyeceğiz.
Yılın ikinci yarısıyla birlikte indirim süreci yeniden başladı. yirmi dört Temmuz'da politika faizi üç yüz baz puan düşürüldü. Bu adım kontrollü normalleşmenin başladığını gösterdi. Ancak mesafe netti. Acele yok.
Sıkı para politikamızın hedeflenen bir sonucu olarak talep kompozisyonunda dengelenen seyir devam ediyor.
Sonbaharda faiz kademeli adımlarla geri çekildi. on bir Eylül'de yüzde kırk virgül beş, yirmi üç Ekim'de yüzde otuz dokuz virgül beş seviyeleri görüldü. Merkez Bankası enflasyonun ana eğilimindeki yavaşlamaya ve finansal istikrara vurgu yaptı.
Talebe ilişkin veriler bir bütün olarak üçüncü çeyrekte talep koşullarının dezenflasyonist düzeyde olduğunu gösteriyor.
on bir Aralık'ta yılın son toplantısı gerçekleştirildi. Yıla yüzde kırk yedi virgül beş ile başlayan politika faizi yüzde otuz sekize indirildi. iki bin yirmi beş, Merkez Bankası'nın faiz politikasında sert dönüşler yerine kontrollü geçişlerin yılı olarak kayda geçti. iki bin yirmi beş yılı küresel ticaretin dalgalı sularında ilerleyen ülkeler için bir dayanıklılık sınavıydı. Türkiye ise bu sınavdan üretim gücü, pazar çeşitliliği ve ihracat refleksiyle öne çıkan bir aktör olarak çıktı. Yılın son çeyreğine girilirken açıklanan Kasım ayı dış ticaret verileri bu hikayenin en parlak sayfalarından biri oldu.
iki bin yirmi beş Kasım ayında e, takvim etkisinin olumsuz etkisine rağmen ihracatımız yüzde iki virgül iki artışla yirmi iki virgül yedi milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Yaklaşık dört yüz seksen üç milyon dolar net artış sağladık.
Yılın geneline bakıldığında tablo daha da çarpıcıydı. Ocak-Kasım döneminde ihracat iki yüz kırk yedi virgül iki milyar dolara ulaştı. Son on iki aylık yıllıklandırılmış mal ihracatı ise tarihi zirveye çıktı.
E, yıllıklandırılmış mal ihracatımızda da, e, yüzde üç virgül altı ile, e, iki yüz yetmiş virgül altı milyar dolar, e, yıllıklandırılmış ihracatımız var. İlerletelim.
iki bin yirmi beş boyunca yüksek katma değerli ürünlerin payı arttı. Savunma ve havacılık sanayi, otomotiv, makine, kimya ve elektrik, elektronik sektörleri ihracatın lokomotifi oldu. Yeşil dönüşüm, dijitalleşme ve yerli üretim hamleleri dış pazarlarda rekabet gücünü pekiştirdi. iki bin yirmi beş yılı Türkiye savunma sanayinde gücün sessizce büyüdüğü, yerli teknolojinin sahaya damga vurduğu bir yıl oldu. Yıla tam bağımsız savunma hedefiyle girildi. Yıl sonuna gelindiğinde ise Türkiye artık yalnızca ihtiyaçlarını karşılayan değil, güven veren üretici kimliğini pekiştirdi.
Bugün kara, deniz, hava, uzay, siber ve elektronik gibi alanlarda artık ürün geliştirmenin ötesinde ihraç eden konumundayız.
Gökyüzünün en güçlü sembolü Kaan, iki bin yirmi beş boyunca Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı iddiasını somutlaştırdı. Hürjet, jet eğitiminde ve hafif taarruz kabiliyetinde öne çıkarken, Anka, Akıncı ve Bayraktar T B iki gibi insansız hava araçları hem sahada hem ihracatta Türkiye'nin imzası olmaya devam etti. Denizlerde yerli savaş gemileri ve modern platformlar öne çıktı. Mavi vatanda caydırıcılık artarken, Türk savunma sanayi deniz gücüyle de küresel vitrinde yerini aldı.
Kara platformlarında modernizasyon yılı yaşandı. Zırhlı araçlar, akıllı mühimmatlar ve elektronik harp sistemleri sahadaki deneyimle sürekli geliştirildi. Yapay zeka destekli komuta kontrol sistemleri savunmada dijitalleşmenin kapılarını araladı. Yılın en dikkat çeken başlığı ise ihracattı. Türk savunma ve havacılık sanayi ihracatı sekiz buçuk milyar dolara ulaştı. iki bin yirmi beş, Türkiye'nin savunmada adını, teknolojisini ve gücünü dünyaya yazdığı yıl olarak kayda geçti. iki bin yirmi beş, Türkiye'de elektrikli mobilitenin hızlandığı yıl oldu. Bu dönüşümün merkezinde yerli ve milli imkanlarla üretilen TOGG yer aldı. Yollarda artan TOGG sayısı elektrikli otomobilin Türkiye'deki algısını kökten değiştirdi. TÜİK bu dönüşümün rakamlara yansıdığını ortaya koydu. Kasım sonu itibarıyla trafiğe kayıtlı elektrikli otomobil sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık yüzde yüz on artarak üç yüz kırk sekiz bine yükseldi. Elektrikli otomobillerin toplam otomobil parkı içindeki payı da geçen seneye kıyasla iki kat arttı. Bu yükselişte TOGG'un model çeşitliliği belirleyici oldu. S U V modeli T on X'in ardından sedan modeli T on F, elektrikli mobiliteyi sedan kullanıcılarıyla buluşturdu. Fastback çizgileriyle dikkat çeken T on F, klasik sedan anlayışını elektrikli çağın diliyle yeniden yorumladı. Uzun menzil, dijital kokpit ve akıllı sürüş destekleri sedan konforunu yüksek teknolojiyle buluşturdu. Ayrıca ülke genelinde şarj altyapısının güçlendirilmesi de yollardaki dönüşümde etkili oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, iki bin yirmi dörtte yaklaşık on iki bin olan şarj soket sayısının bir yılda otuz altı bini aştığını açıkladı.